Kardeşim Müjdat mıydı adım?
Müjdat Hayrettin abi.
Ben seni devam buralarda görüyorum ama ara sıra geliyorsun.
Evet, ara sıra yürümeye geliyorum.
Yürü ama biraz da denize gir, denizde yürü, denizde yürümek büyük faydalıdır.
Doğru Hayrettin abi.
Samimiyetle söylüyorum. Beni de görürsen bilek güreşi antrenmanı yapalım.
Doğru Hayrettin abi. Seni her zaman görüyorum burada, takdir ediyorum.
Antrenman yapalım. Ne var bunda?
Yapalım.
Şimdi ama duyuyorum, ikide bir arkadaşın söyledi bana, tüyo verdi. Sen bana meydan okuyormuşsun. Gelsin diyormuşsun. Ona 5 kilo kaşar beni yenerse.
Doğru.
Peki 5 kilo kaşarı verecek misin? Söz mü?
Vereceğim.
Sen de beni yenersen sana ayakkabı alıyorum.
Tamam.
İstediğin marka.
İstiyorum.
İstediğin marka spor
Hayrettin abi.
Evet, Nike istiyorum.
ayakkabısı.
Bakırköy'de afişlerini görmüştü, hep seni arıyordu. Buldu sonunda.
Tamam.
Çok merak ediyorum ne olacak.
Buldum abi.
İstediğin marka ayakkabıyı alıyorum sana. Söz mü?
İstediğim markayı. Söz.
Söz. Delikanlı sözü. Yalnız ben yenersem bir de ömür boyu spor yapıyorsun. Ömür boyu sigara içmiyorsun. Atatürk'ü seviyorsun.
Söz.
Hadi bakalım.
Hadi Hayrettin.
Hadi. Haydi kardeşim be. Haydi. Hay maşallah. Haydi. Ulan ne oldu? Haydi bırak gitsin gitsin. Kurtulamazsın. Haydi. Haydi. Çak. Çak.
Çok.